İnna ahlasnahum bihalisatin zikraddar. Cenab-ı Hak iyi kullarını anlatırken biz onları ahiret düşüncesiyle, ahireti yad etmek ile adeta saflaştırdık yani. Gün be gün hep ahiret onlarda daha öne çıktı. Düşünce dünyalarında, arzu dünyalarında, ajendalarında, beklentilerinde hep ahiret e, resmi ufukta netleştikçe netleşti. Dünyada bir oranda ne olur? Bir o kadar cılızlaşır, küçülür. Çünkü ahiret sonsuz bir büyüklüktür. Dünya sınırlı bir büyüklük olarak onun yanında olağanüstü küçük kalır, hatta fark edilemez. Şimdi bazen böyle gençler yapıyorlar. İşte ayı koyuyor koskoca, yanına dünyayı getiriyor. Ayı bir o kadar görece küçültmek zorunda. Sonra güneşi getiriyor. Sonra dünya da o kadar küçülüyor. Zaten o arada ay görülemeyecek kadar küçülüyor. Sonra daha büyük bir gezegeni getiriyor. Sonra daha büyük bir yıldızı, daha büyüğü derken galaksileri artık siz ne aydan ne dünyadan bir eser göremiyorsunuz. Neden? Neden? Çünkü daha büyük büyüklüklere ufkunuzu açtığınız zaman heyecanınızı, ümidinizi, arzularınızı daha büyük bir e, geleceğe yelken açtığınızda e, küçük olanlar bir o kadar ne yapar? Arada kaybolur, küçülür. Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği sonsuz nimetler yurdu heyecanına giren kimseler, ki bu heyecana girmek Allah'ın vahyiyle iç içe olup O'nun emrettiklerini, O'nun yasakladıklarını, O'nun anlattıklarını okuya dururken bir yandan yine O'nun istediği gibi yaşayarak pratiğini, uygulamasını yine o vahyin kendisinden duyulduğu elçideki e, uygulamaları esas alarak yaşamak suretiyle kişi istikametini tutturabilir ve bu istikameti sadece bedenine, hayatına şekil vermez, aynı şekilde kalbine de şekil verir. Arzusunu, hayallerini e, süslemeye başlar. İşte bu istikamet yolculuğu. Ama buradan koparsa o zaman e, onun şakülü kayar ve bu kez başka e, emelleri, başka hedefleri sağlamak uğruna değişiklikler yapar. Neleri değiştirebilir? Her şeyini değiştirebilir. Orada da kalmaz, bu kez Allah'ın Resulünden öğrendiklerini değiştirir. O da yetmez, bu kez Allah'ın ayetlerini değiştirmeye kalkar. Sonra bir bakmışsın ki artık tamamen yoldan çıkmıştır. Neyi değiştirdi?
Dünya sevgisi her şeyi değiştirdi. O yüzden ahiret tutkusu daha kitabın başında iman edenlerin Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle ayrılmaz bir tanımı içerisindedir. Bakara suresinin girişinde Cenab-ı Hak وَهُمْ بِالْآخِرَةِ يُوقِنُونَ. Bakara'nın ilk ayetleri müminleri tarif eder ve ayet böyle biter. Yani onlar iman edenlerdir, onlar infak edenlerdir, namaz kılanlardır. Ama en sonunda Cenab-ı Hak bir de bunu böyle söyler. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ يُوقِنُونَ. Onlar ahirete yakinen, yani bu ee, güven dolu, emin, keskin bir bakış açısı içerisinde, yakin düzeyinde e, yaklaşım içerisindedirler. Bu onların düşüncelerine, duygularına tesir etmiştir, yaşam tarzlarına, hayata bakışlarına, sabah uyanmalarına kadar. Yani ne var gündemde? Ajanda, heyecan ve bu muhabbetlerine yansır. Yer yer cennet beklentisi onlarda aralarında paylaşımlara, konuşmalara tesir eder, konuşurlar sahne sahne. Cenab-ı Hakk'ın anlattığı sahneleri yaşamaya, hayal etmeye kalkışırlar. Bunlar yakini bir o kadar onların e, düşünce dünyalarına bulaştırır. Çünkü beklentiyle e, hayal dünyası bulaşıktır, iç içedir. Bir kişi alacağı bir arabayı bile alana kadar, dünya kadar hayal eder, prova eder. Hatta rüyasını görmeye başlar. İşte bu yakin düzeyinin düşünce dünyasına doğması e, gibi bir şeydir. Buradan kopan kimseler de, bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız, başka hayallere yelken açarlar ve bu başka hayaller uğrunda adım adım hayatlarını ve değerlerini satmaya başlarlar. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ. Onlar ahireti yok sayan kimselerdir diyor Cenab-ı Hak. Demek ki cehennemde kimler var? Bile bile cehennemi istememiş olanlar var. Bile bile cehennemi cennet karşılığında satmış olanlar var. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى. Hidayeti verip karşılığında dalaleti satın almış olanlar var. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Onların bu ticareti hiç karlı olmadı. وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Hiç de istikamet üzere olamadılar böylece.